Peki seni e, içinde bir sürü şeyin olduğu bir magazin turuna götürelim. Ama bu magazin turu sırasında böyle takıldığımız haberlere durduruyoruz ve hep birlikte yorum yapıyoruz. Seyirciler de bize katılsın ve magazin turu.
Magazin turu başlıyor. İstanbul Çekmeköy'de düzenlenen Altın Doğa Ödül Töreni'ndeyiz. Şarkıcı Aleyna Dalveren evindeki odalardan birini ödül odası yapacakmış.
Bir e, odamı ödül odası yapmayı falan düşünüyorum. Topluyorum bütün ödülleri. Başarının e, taçlandırılması gibi düşünüyorum bunu tabii.
Ödül almak için Safiye Soyman'la sahneye çıkan Faik Öztürk, gecenin sunucusu Ece Erken üşüyünce montunu ona verdi.
Herkese merhabalar efendim, iyi akşamlar diliyoruz. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz bu güzel geceye. Biz tabii ki doğru Ankara'dan geliyoruz, yoldan geliyoruz. Aa, Faik de sağ ol, böyle şeyle çıktı geldi. <laughs> Hayatım niye benim elimi öpüyorsun? Allah Allah. Ya, yani küçül de cebime gir.
Ben bu efendim herkese iyi akşamlar, iyi eğlenceler. Biz genellikle yemekli olan ödül törenlerine katılıyoruz. Bu bir pastalı, poğaçalı ödül töreni diye gitmiyoruz.
Alişan, Faik Öztürk'le olan bir askerlik anısını anlattı. Alişan askerdeyken meğer Faik Öztürk onu işletmiş.
Askerdeyken ne yaptı sana Faik abin? Allah aşkına ne yaptı?
Sayın Valim, Sayın Kaymakamım. Ee, askerlik düşecek dedi bana askerdeyken. Benim üçüncü ayım. Dedi ki meclisten bir haber aldım dedi. Askerlik altı aya düşecekmiş. Ben de bütün asker arkadaşlarıma dedim ki askerlik altı aya düşecekmiş, yaşadık dedim. on beş ay geçti, on dördüncü ayın sonunda dedi ki ben sana düşecek demedim oğlum, bak düşecek demeseydim dedi askerliğim bitmeyecekti dedi. Bir kere ziyarete geldi, bir kuruş para vermedi, şimdi yalan atacak çünkü para verdim diye. Bir kere ziyarete geldi, onun dışında hiç gelmedi. Ve bu adamı meşhur edip başımıza bela eden sensin abla. O yüzden bu ödül töreninde seni kınıyorum.
Alişan gecede bir maymunu kucağına alarak sevdi.
Alişan'ı davet edeceğiz çünkü eşi ödül alacak. Ama eşine ödülü takdim etmek üzere de Burak Memişoğlu'nu davet edeceğiz. Buse Varol ne ödül alıyor?
Yılın en iyi influencer'ı.
Evet ve Alişan'ı sahneye davet ediyoruz.
Abi onunla gel, onunla gel, onunla gel.
Ödülü almak üzere. O ne, maymun mu? Şaka yapıyorsun. Ben sana dedim.
Enteresan bir ödül geliyor.
Hayır ben dedim maymunla çıkayım. Hayır çıkma dedi. Kendin çıkıyorsun.
Bir erkek çocuk sahibi baba, Avatar'ın kız çocuğu da dünyaya gelmek üzere.
Şimdi bir kızım olacak. Herkes diyor ki baba olduğunu şimdi anlayacaksın. Ee, bakacağız artık nasıl olacak.
Peki kız için oda hazırlandı mı? Neler yaptınız? Neler hazırladınız? Bir gelecek için herhangi bir plan yaptınız mı?
Valla şu an, şu an, şu anda herhangi bir plan yapmadık. Hatta adını bile düşünmedik. Ondan sonra e, yaklaşık bir dört ay daha var.
buçuk dört ayı. E, ilerleyen süreçte onları düşüneceğiz artık.
Peki erkek kardeşi herhangi bir şey söylüyor mu? Ne zaman gelecek, baba olacak mı? Veya seviniyor mu? Veya üzülüyor mu?
Valla şu an şu anda hani normalde bir kıskançlık olur ama şu anda çok mutlu. Ee, şu anda şimdilik çok mutlu artık bilmiyorum. Hatta ultrason fotoğrafını okula götürmüş gizli gizli. Bütün okula göstermiş demiş benim kardeşim olacak diye. Bu da benim kardeşimin fotoğrafı diye. Çok gülmüştüm ona. Bizden habersiz bir şekilde almış. Çantasına koymuş. Ee, o yüzden o da şu anda mutlu yani.
Etkinlik ve turizm sektörünün en büyük ve görkemli buluşması onuncu Masters of Events Antalya'da gerçekleşti. Sektörünün en başarılı projelerinin ödüllendirildiği etkinlik, sektör profesyonellerine üç gün boyunca önemli bir deneyim yaşattı. Turizm Medya Grubu Başkanı Volkan Ataman, bu yıl onuncu kez gerçekleşen etkinliğin önemli bir misyon edindiğine dikkat çekti.
Dediğin gibi Cumhuriyet'in doksan dokuzuncu yılında bizim de onuncu yılı kutlamamız, o da ayrı bir güzellik oldu. O da söyleyeyim. Yani bu sene onuncu yılımızı kutluyoruz. Bu senenin bir özelliği daha var. Şu an bence Türkiye'nin ve dünyanın en önemli mekanlarından birinde bunu yapacağız. Cosmos Theater'da etkinliğimizi gerçekleştiriyor olacağız. Dünya etkinlik sektörünün en büyük ödül töreni organizasyonu da bu mekanda yapmak bize ayrı bir gurur verdi.
Özlem Yıldız bir çocuk annesi bir kadın.
Anneler de bir öğretmendir derler. Sizin de çocuğunuz var. Siz neler söyleyeceksiniz öğretmenlikle ilgili?
Yani annelik bitip tüken, tükenmek bilmeyen ömrünün sonuna kadar nefes aldığın sürece e, çok önemli ve kıymetli bir şey tabii ki. E, çok büyük de bir sorumluluk ama dünyanın en güzel de duygusu yani. Hep her zaman şükrettiğim, iyi ki anne oldum dediğim bir şey benim için.
Özlem Yıldız her zaman şık olmaya özen gösterdiğini belirtti.
Kadınlar kadınlara yükleniyor gibisinden.
Hmm, evet.
Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya hep şey söylerler, kadınlar hiçbir zaman erkeklere güzel görünmek için giyinmezler. Kadını mutlaka bir kadın eleştirir ve kadınlara güzel gözükmek için giyinirler. Erkekler çok dikkat etmezler bu tip detaylara diye. Aslında doğru ama ben bir kere görsel bir iş yaptığım için her zaman böyle göz önünde olduğum için de kadın erkek ayrımı yapmadan hep şık, bakımlı ve hani kendime özen göstermeye çalışıyorum.
Selim Bayraktar'a İstanbul gecelerinde rastladık. Resmen inzivaya çekilmiş beyefendi.
Beklemedeyiz. Bakalım bir dinlenme zamanı. Kendimizi toparlayıp kendimize bir şeyler katıp ondan sonra da enerjimizi toplayıp belki yeni bir işe başlayacağız.
Efsanevi dövüş ustası ve Hollywood aktörü Bruce Lee'nin beyninde oluşan ödem nedeniyle ölümünün ardındaki sır perdesi aralandı. yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş üçte otuz iki yaşındayken Hong Kong'da hayata veda eden Bruce Lee'nin ölüm nedeni için o dönemde doktorlar aktörün çok fazla ağrı kesici içmesini gerekçe göstermişti. Yaklaşık elli yıl sonra ortaya çıkan gerçek şaşırtıcı. Bruce Lee'yi fazla su içmenin ölüme götürdüğü ortaya çıktı. Araştırmacıların bulguları gangsterler tarafından öldürüldüğüne, kıskanç bir sevgili tarafından zehirlendiğine, bir lanetin kurbanı olduğuna ve sıcak çarpmasından öldüğüne dair söylentiler de dahil olmak üzere insanların bir zamanlar onun ölümü hakkında spekülasyon yaptığı şeylerden çok uzak. Doktorlar Bruce Lee'nin çok fazla su içmekten öldüğünü açıkladı. Beşiktaş'ın milli futbolcusu Cenk Tosun liglere verilen arayı fırsat bilmiş ve eşiyle yemeğe çıkmış.
Milli takımdaydık. Döndük. Şimdi eşimle bir yemek yiyelim dedik. Çocukları uyuttuk.
Yemeğe geldik.
Sarartılmış kaş modasına katılan Ece Seçkin'le birlikteyiz. Kulağında da seksenlerin modası olan aslan başlı zilleri andıran bir küpe var. Saplantılı hayran nedeniyle zor günler geçirmişti Ece Seçkin.
Uzaklaştırma kararımız her bittiğinde tekrar bir yenisini çıkartıyoruz. Ama bir problem yok şu an hayatımızda.
İdil Mert Fırat çifti çocuklarını uyutmuşlar. Alex müzikalini izlemek için hızlıca mekana giriş yapıyorlar.
Baş başa bir e, oyun izlemeye geldik. Epeydir istiyorduk.
Baş başa bir iki bin iki yüz kişiyle daha.
Evet.
<laughs>
Geçtiğimiz günlerde Rıza Kocaoğlu öğrencilik yıllarında tiyatro salonlarında yer göstericilik yaptığını söylemişti. Mert Fırat da figüran olarak başlamış oyunculuğa.
Devlet tiyatrosunda oynadım böyle çok küçük rollerde, hatta figürasyon diye denebilecek rollerde. Ee, çok işte küçük roller falan derken gitgide o tiyatro tutkusu bizi buraya taşıdı diyebilirim aslında.
Güzel oyuncu Gülsüm Ali koluna iki saat birden takmış, biraz garipsiyoruz ama açıklaması da akla yatkın geliyor.
Biraz tuhaf oldu, evet, arkadaşlarım da garipsedi. Ya ben şey seviyorum böyle, bu aralar teknolojiye fazla bir merak sardım ve giyilebilir teknolojiyi kullanmayı e, seviyorum. E, çok da rahat ettim. Bunu aslında biraz aksesuar gibi takıyorum. Diğerini de daha çok sağlığımla ilgili, işte e, yürüdüğüm adımlar, işte nabzım, İşte acil bir, bir şey olduğunda telefona bakmam gerektiğinde mesela saatten konuşuyorum. Aslında onun için iki tane ama biraz garip değil mi ya?
Oyuncu Gülsüm Ali'nin başlattığı çift saat modasına Nazlı Sabancı da uydu. Kebapçılığa soyunan sosyetik güzel bir koluna akıllı saat taktı, diğer koluna ise servet değerinde altın bir saat.
Bakayım nasıl yapıyorsun?
Karıştı bende biraz kıymalar. Ama şimdi düzenliyorum.
Sibel Can Darülaceze Başkanlığı'nı ziyaret etti. Orada yaşayanlarla sohbet edip şarkılar söyledi.
Erdan, sen modayı yakından takip ediyorsun. Bak yeni bir moda var, sakın atlama.
Ne modası?
İki sağ iki kola ayrı ayrı saat takma modası. Hacı Sabancı'nın eşi Nazlı Sabancı takmış.
Vallahi ben beş tane takacağım, kıskandım. Gördüm.
Bir kolda
Adana'da.
Ha.
akıllı saat var, diğer kolunda kadranlı saat.
Evet, diğeri de. Kız öyle sevmiş, öyle takmış. Kime ne yani? Ne
İşte biri sağlık verilerini kontrol ediyor, diğeriyle de
E tamam, bize ne yani şimdi yani? Bu yani takabilir yani.
yeni moda diyorlar.
Yeni moda mı?
Hı.
Moda değil o kendisi istemiş takmış.
Yok yok var var, herkes artık birkaç kişi daha takıyor.
Birkaç kişi de daha var.
Ben moda diye hiçbir şey yapmam.
Hı.
Ben bana yakışıyor mu? Canım istiyor mu? İstemiyor muya bakarım. Ben biri güzel giyiniyor mu?
Evet.
Giyinmiyor muya bakarım.
Kolunda pahalı marka bilezikler de var. Gözden kaçmıyor. Arada böyle yaptıkça.
Olabilir.
Ha.
Ne yapayım, senin paranla mı aldım? Kendim kazanıyorum. <laughs> Yani. <laughs> Pahalı bilezikler.
Bir de hesabını soruyor.
Tabii bir de hesabını soruyor.
Bizim de, hayır bizim de işimiz, bizim de işimiz seni takip etmek, ünlüleri takip etmek, bakacağız.
Kolunda pahalı. <laughs> Ya sen var ya. Sizin de işiniz bu. Aynen. O sizin size göre öyle. Bana göre de şöyle. Ben bir insan temiz mi, bakımlı mı,
Hmm.
Evet, tabii.
değil mi diye bakarım.
Hı.
Köylü mü, şehirli miye bakmam.
Tabii ki.
Tabii.